Bir dakika bakar mısınız?
Buyurun.
Güçlü bir ayrılık sihiri arıyorum. Bu ansiklopedilerin hepsini daha önce aradım taradım ama istediğim gibi bir şeye rastlayamadım. Acaba diyorum böyle sizin elinizde daha etkili, daha yeni sihirleri barındıran bir kitap var mı?
Çocuğunuz bir faniyle mi evli?
Ay nereden anladınız?
Ben anlarım.
Aa, yoksa siz...
Evet. Boşu boşuna bunlara bakmayın. Şatoma gelin.
Aa, sen de kimsin? Dudu. Dudu. Dudu yok mu? Nereye gitti acaba? En iyisi ben ona bir not bırakayım. Dudu, şatoya geldim yoksun. Üstelik bir midilli gördüm. Kim bu Allah aşkına? Taceddin nerede? Umarım gene bir haltlar karıştırmıyorsundur. Neyse, gelince beni çağır konuşalım. Hoşça kal. Hoşça kalın efendim. Suzancığım.
Aa, hoş geldin Perihan teyzeciğim.
Hoş bulduk hayatım. Nerede benim kız? Ah!
Orada. Betüş. Betüş bak sana kimi getirdim.
Aa, Perihan teyze hoş geldin, dalmışım.
Merhaba. Hoş bulduk.
Merhabalar, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Başınız çok kalabalık, fazla oyalamayacağım. Sana bir şey sorup hemen gideceğim.
Tamam.
Aha.
Hadi konuşun.
Ne oldu?
Önemli bir şey değil hayatım. Biraz önce şatoya uğradım. Annem baban yoklar ama orada bir minicik at var.
At mı?
Evet, bir midilli.
Aa,
Ay neyin nesi olduğunu ben de kestiremedim hayatım. O gerçek bir midilli mi yoksa annen gene kızıp birini midilli haline mi getirdi, onu kestiremiyorum.
konuşuyor mu?
Evet, kişniyor.
Ay, bu çok garip.
Evet, şimdi ben annene mesaj bıraktım hayatım. Mesajımı almadan önce sen onu görürsen neler olup bittiğini sor. Öğrenirsen bir şeyler bana da haber ver, tamam mı?
Tamam Perihan teyze.
Benim şimdi gitmem gerekiyor. Periliçe sihir yasalarında bir değişiklik yapmış. Bana onu anlatacak. Toplantıya gidiyorum. Evet.
Tamam. Aa, Perihan teyze, akşama Eda'lara gidiyoruz.
Hadi canım. Ha.
Geliyorsunuz değil mi?
Gelmez olur muyum güzelim? Annen kızcağızı o kadar üzüyor ki bizlere ihtiyacı var. Yanında olmalıyız. Hadi bay bay.
Tamam. Ya Perihan teyzeciğim, o zaman toplantı bitince siz kafeye gelin.
Canım.
Buradan beraber eve gidelim. Sadık'ı da alır Eda'lara geçeriz.
Tamam aşkım.
Tamam. Hadi güle güle.
Suzancığım hoşça kal.
Aa, güle güle Perihan teyzeciğim.
Hadi canım benim.
İyi bak kendine, güle
Hoşça kal. Afiyet
Güle
güle.
olsun. Bay bay.
güle. Suzancığım kusura bakma, böyle senin yanında kulaktan kulağa konuşmak pek hoşuma gitmiyor ama Aile meseleleri.
Anlıyorum canım, aşk olsun. Olur öyle aile içerisinde. Yani konu komşunun her zaman her şeyi bilmesi de gerekmez, değil mi? Ben şurayla ilgileneyim.
Ne oldu? Sıkıldın mı? <laughs> Hiç boşuna kişneme. Beni Perihan'a şikayet edersen işte böyle at da olursun, fok balığı da ayı da. Ah, hazır Perihan'dan söz açılmışken ben yokken Perihan buraya geldi mi? Demek gelmiş ha?
Dudu, şatoya geldim yoksun. Üstelik bir midilli gördüm. Kim bu Allah aşkına? Taceddin nerede? Umarım gene bir haltlar karıştırmıyorsundur. Neyse, gelince beni çağır konuşalım. Hoşça kal.
Oldu canım. Görürsem söylerim. Ay seninle uğraşamam şimdi. Çok önemli bir sihir denemem lazım. Ne oldu? Çok mu merak ettin? Madem konuşamıyorsun sırrımı seninle paylaşayım. Ay bugün ne oldu biliyor musun? Eda ile Yavuz'u ayıracak sihiri aramak üzere Periler Kütüphanesi'ne gittiğimde kime rastladım biliyor musun? Dünyada aklına gelmez. Evet canım. Bir... <laughs> Boşuna dememişler. İyi olacak perinin sihiri ayağına gelirmiş diye. Aynen öyle oldu. Bana harika bir formül önerdi. Ha, çok etkili olacak bir formül. Biliyor musun? Evli çiftleri ayırmanın en iyi yolu çocuk yapmamalarını sağlamakmış. İşte hiçbir zaman çocukları olamayacak. Karışın bakalım. <laughs> Şimdi sıra bunu Eda'nın evine yaymaya geldi. Evet Taci Efendi, bana şans dile. Artık torun sahibi olamayacaksın. Aa, demek misafirin gelecek ve sen yemek yapmaya çalışmışsın ama becerememişsin. Hepsini yakmışsın. <laughs> Bu durumda benim sihir yapmama gerek yokmuş. Çünkü senin iyi bir ev kadını olamayacağın besbelli. Ve eninde sonunda Yavuz seni bu yüzden boşayacak.
Aa, ama sen benim kızımsın. Ah, seni severim, sana kıyamam. Senin üzülmeni, elin adamına mahcup olmanı hiç istemem. Canım kızım benim. Bu yüzden de sana yardım edeceğim ve sihirle iyi bir yemek yapmanı sağlayacağım. Şimdi sıra asıl meselede. Ey kötü sihir! Bütün eve yayıl. Her tarafı sar. Kapıdan bacadan çıkma ki bu eve hiçbir zaman çocuk girmesin. Tamam. Bu işte bitti. Ay evleri de fena değilmiş. Rengarenk, şipşirin, sirk gibi. Acaba üstümü değişip Kendal'a uğrasam mı? Ay gideyim gideyim.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.